Görünmez ki.
Buhardan görünmez bile.
Görünür görünür.
Buharlı buharlı.
Oldu mu? Tamam mı? Muhtarım müsait misiniz?
Ne oldu? Tamam. Tamam. Tamam, hepsi hazır.
Şükrediyoruz. Şükür, şükürlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yine verdiğin nimetleri devamlı verensin. Rızkı bitirmeyensin. Rızkı bittiğimde öldürürüm buyuransın. Ya Rabbi, bizlere yaşadığımız müddetçe bol ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Otlaklarımızı bitir, ekinlerimizi yeşert. Ya Rabbi, sulaklarımızı da bereketlendir. Ya Rabbi, şimdiye dek verdin, verdiklerine şükürler olsun. Ya Rabbi, vermediğin imtihandır. Vermediğimden de imtihanı geçebilmeyi, sabretmeyi,